Muharrem İnce'yi Merhum İnce diye okuyorum. Evet, burası Koca Mustafa Paşa. Samatya'ya doğru iniyoruz. Evet, ilk defa yer bulduk arabayı İspark'ta. Geldik Samatya Hastanesi'ne. Şöyle bir göstereyim size. Eski bina. Şöyle bir de karşıyı göstereyim. Karşıları hep tadilat aldılar. Tramvay yolunu falan. Karşıda otoparkımız vardı. O da tadilata bir kısmı girdi. Onun dışında buralarda araba bırakacak pek bir yer yok. Arabanızla geldiğinizde çok büyük sıkıntı oluyor. Hadi şimdi devam edelim. Evet, Samatya hep kalabalık. Her zamanki gibi kalabalık. Evet. Burası yataklı bölümün giriş kapısı. Yatan hasta.
Atlar şey kaldı abi.
Şöyle. Ben şimdi devam ediyorum ileriye polikliniklere doğru. Biraz da şöyle aşağıyı göstereyim size.
Zaten dar olan Samatya'nın yolu iyice kapanmış, daralmış. Ama galiba yolda değişimler olacak. Tam polikliniklerin olduğu yerdeyiz şu anda. Ve burayı da bu şekilde kapatmışlar. Yani geldiğiniz zaman Koca Mustafa Paşa tarafındaki yuvarlak ada parselden döndüğünüzde polikliniklere doğru bu şekilde şuradan dönerek bunların arkasından yine buraya polikliniklerin olduğu yere gelebiliyorsunuz. Evet, emektar poliklinik binasına geldik. Samatya'nın gördüğünüz gibi.
Ekmek istedi. Kardeşim de ekmek almaya gitti. Şimdi tam vereceğiz diye aç geldik ya. Yaşlı ya. Şimdi sanıyor ki bizim memlekette o şey yok. Birinin ekmek var alalım diyor. Kardeşim almaya gitti. Şimdi sana onun için ekmeğin var mı diye soruyor.
Doktorumuz bugün yokmuş. Sonuç göstermeye gelmiştik. Çok eski bir bina burası, Samatya'yı bilenler bilir. Samatya Devlet Hastanesi'nin. Asansörleri çok eski, eski bina çok eski ama doktorları şahane.
Evet, Samatya Devlet Hastanesi. Fatih Eğitim Araştırma diye geçiyor. Buralarda her yerde tadilat var. Şöyle burası poliklinik binası. Şöyle şu taraf yataklı binalar. Şöyle göstereyim, her yer tadilat. Meşhur Samatya'dan geçen tren yolu. Buraları da tadilat almışlar. Şöyle bir de karşıyı göstereyim size. Evet. Bir de şöyle bir şey var. Samatya'nın poliklinik binası taşınıyormuş. Yakın zamanda Haseki'den poliklinikler devam edecekmiş. Bunu da ben de burada öğrendim. Sizlere de söylemiş olayım. Eğer Samatya'ya gelmek isteyen ya da gelecek olan varsa haberiniz olsun. Poliklinik binaları bir süre sonra taşınacak buradan. Bina yenilenecek. Gerçekten çok eski bir bina. Evet, şöyle. Trafik de aksıyor zaman zaman. Yolun şekli sürekli değiştiği için insanlar ne tarafa gidecek, ne taraftan geçecek şaşırıyorlar. Mesela şurada otopark vardı sahil tarafında. Orası da yol bölünmüş ve tadilat alınmış. Orası da karışmış. Neyse, yapıldığı zaman inşallah güzel olacak. Şöyle kapanışı size güzel bayrağımızla yapalım. Evet. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.